Ay ne oluyor bana? Ay çok kötüyüm. Allah'ım. Ay neredeyim ben? Merhaba Yıldız Hanım. Anam siz kimsiniz? Ben neredeyim? Ay belim belim belim. Yıldız Hanım hastanedesiniz. Ben de hemşireyim. Sizden kan almaya geldim. Tam tüpü bağlayacakken siz uyandınız. Ben bu tüpü hatırlıyorum. Mafyasınız. Mafyası. Mafyası. Demek ki müdürümüzü anlayacaksın bir gün. Ben o mafyalardan değilim. Mafyalar 2 yıl sonra dünyaya gelecek. Ne ben 3 yıldır. Evet, komadasınız. Kübra nerede? Kübra Hanım taburcu oldu bile bir yıl önce. Kaç yaşındayım? En son geldiğinde 21 yaşındaydınız. Yani ben şu anda 24 yaşındayım. Evet. Ailemi görmek istiyorum. Bu mümkün değil Yıldız Hanım. Onlar öbür dünyaya göç etti bile. Ya nasıl oluyor ya? Teyzem çocuğu hala 1 yaşındaydı. Nasıl oluyor? Ölmedi tabii ki. Ama anne babanız. Yeter ulan yeter. Beni evime götür. Taburcu oldunuz. 3 yıldır buradayım. Taburcu olmamışım. Neden? Söyler misin? Neden? Allah'ım yarabbim. Neyse Yıldız Hanım, kıyafetleriniz bunlar. Giyinin lütfen. Bu ne, hasta kıyafeti mi? Hayır, gizlice kaçma kombini. Hani taburcu olmamıştım? Oh. Bu iğne yaptıktan sonra zehirlenme olasılığım var. Ya müdürünüz nerede ya? Şaka şaka, hadi. Giy şunları da hemen başlayalım. Giydim. Şimdi siz de... Ay, ama benim çok kötü oldu. Ya Yıldız Hanım o kadar da laf etmeyin be. Sizi tuvalete götüreceğim. Tamam.
Beni bekleyin. Burası Yıldız Hanım. Artık sizi yalnız bırakayım mı? Bırak artık. Hey yanıma gel, yanıma gel. Tövbe estağfurullah. Tabii ki rahat bırak. Tamam, bekleyin Yıldız Hanım. Lan ne yapıyorsun? Arkama bakmıyorum ki Yıldız Hanım. Siktir. Neyse gidiyorum ben. Ne yapacağım ben? Kesin. Yıldız Hanım size şaka yaptı. Ben sonra çıkamayacaksınız buradan. Oluyor. Tuzak kaldım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu bana? Ayağım ayağım. Bu ne? Telefona bakayım vardı. Gideyim bari. Yıldız Hanım yardım edeyim mi? Hayır, bir başımı rahat bırak. Yeter. Bu hastaneden artık çıkış yok. Ne demek çıkış yok? Siz uyurken kapatıldı. Hala içeride çalışan varsa herkes çıksın. Ay çok yavaşım. Ay. Yıldız Hanım çekiyoruz. Burası kapatılıyor. Tamam geliyorum. Sıkıştım oraya. Yardım edin. Hadi. Kapatıldı. Hayır. Açın. Hadi. Artık ben ne yapacağım? Burada çok saçma kaldım ben. Tek bir şey kaldı, güvenlikleri beklemek. Cam nerede? Cama ihtiyacım var. Cam. Akşam. Bekle bekle, ne yapacağım ben? Bir şey yapmalıyım. Ya hak.
Ya Jos. Ah! Ne yapıyor? Ne yaptım ben? Camı kırdım. Yıldız Hanım, sizin burada ne işiniz var? Beni rahat bırak. Beni unuttu gittiniz. Kendimi artık bulmalıyım. Arkadaşım Kübra'yı bulmalıyım. Benim bir şey yapmam gerekiyor. Evren çok değişmiş. Eğer ben bunu beceremezsem sonsuza dek yok olacağız. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Herkesin dikkatine. Şurada gördüğünüz mini oyuna girmeyenler öldürecektir. Ne? Ya. Ama canavar bu. Burada ölen kesinlikle yok olacaktır. Bunu da biliniz. Saklanmak için birkaç yeriniz vardır. Bu yeri kullanan bir daha kullanamayacak o tarafta. Tamam. Ve yukarıda gördüğünüz sembollerin hepsini bitireceksiniz. Eğer kaybedersiniz sizi yok edeceğiz. Ne? Bunu yapmalıyım kesinlikle. Hadi. Becerebiliriz. 2, 4, 5 sembol var. Bunların hepsini toplamalısınız. Bu... Hayır. Olamaz ama girmedim ben. Bu kişi girdi, bir daha giremez. Bir daha girerse öldürülecektir. Ne oluyor be? Herkes ışınlanıyor. Sen yok ki yani her şey çok değişti. Ne oluyor? Her şeyi halletmeliyim. Oyuncu 5 numara elendi. Hayır, hayır, hayır.
Olamaz. Ben ne yapacağım? Kaçacaksın, kurallar basit. Yere bırakmalısınız. Yere bırakmazsınız. Öldürüleceksiniz. Sadece 100 saniyeniz kalmıştır. 100 saniye mi? Ha, ama bak, boş yere gidiyorum ben. Ne yapıyorum? Bir daha giremeyeceğim buraya. Hayır. Lütfen benim için bir ne olsun. Orada gördüğünüz dev kafalı şey. Sonucu bende. Kaybederseniz kaçamayanlar öldürülecektir. İsa tarafından öldürülenler bir şans daha verilecek ve bir tur daha oynayacaktır. Lütfen hiç kimse beni yakalamasın. Son saniyeler. Herkes dikkat etsin. Kaybederseniz öleceksin. Kazandık. Kazandınız. Şans eseri. Bir diğer oyunu yazın. Ne oluyor? Ne oluyor? Resmen bu çok kötü bir durumdu. Diğer kişiler de oynayacaktır. Haberiniz olsun. Ve size bir silah vereceğiz. Onu da adamları öldüreceksiniz. Hayır. Ben bunu yapamam. Herkes yapacaktır. Aha, hayır. Eğer öldürmeyenler kendilerini feda edebilir.
Bana bu mu? Ama bu sadece uçurur. Yes. Yok. Olamaz, yanlış yer. Zehirliyor. Gücü kullanmayı bilmeyenler öldürülecektir. Bu sefer şans eseri ama son denemeler. Öldürdüm. Ama bu çocuk neden? Büyük titreşimler hayatı değiştiriyor. Ben bunu daha fazla yapamayacağım. Öldüreceksin. Hayır, gücüm. Gücün alındı. Öldürün. Ha? Hayır. Olmasına izin verin. Hayır, kaçıyor ediyor arabayla. Hayır. Nasıl oğlum burası sonsuz bir yer? Ne biçim bir yer burası? Ama sadece bir şans verdik sana. Ve sen o şansı şu an kullandın. Ne yapacağım o zaman ben? Yapacağım. Daha fazla dayanamam. Aha, orada. Burası olmaz. Kaçmalıyım. Burası çok iyi. Neler oluyor Kübra? Bulamayacak mıyım ben? Karşılaşmalıyım ben. Ben onu nasıl da olsa aynı yüz ifadelerimizden olduğu için ben onu her şekilde tanırım. Lütfen Allah'ım. Bizi birkaç yılda olsun bizi kavuştur.
Lütfen. İşte orada. Olamaz. Beni buldular. Ay, ay ne oluyor? Ay. Ay, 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 ay. Kaçmam lazım. Kovalayın onu. Bu gerçekten kötü. Hayır. Kaçırmam gerekiyor. Bir şey yapmalıyım. Gördüm seni. Arabaya bin. Atıl lütfen Yıldız. Yıldız TV'deki yıldızı bulun. İşte orada. Hayır.